Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Bunların kolektif açılımlar olduğunda unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi ne yamuk yumuk. Karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak Kupa Yaveri kartıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin sizinle ilgili bir kere zaten duyguları olduğunu burada görüyoruz. Fakat duygusal, evet romantik hisleri var bu kişinin sizinle ilgili. Bu duygusal ya da romantik hisleriyle ilgili ama yeni yeni bir uyanış, yeni yeni bir farkına varma, vardım varacağım gibi bir süreçten karşınızdaki kişi geçiyor olabilir arkadaşlar. Yani belki de size karşı bir şey hissetmeyi hiç beklemiyordu. Ya da Atıyorum geçmişiniz varsa sizi kırdı ama o zaman o kadar kıymetinizi bilemedi. Sanki böyle bir duygularına yönelik böyle bir evet ya sanırım ben ona karşı bir şeyler hissediyorum ya da benim için değerliymiş aslında gibi sanki böyle bir uyanıştan, bir aydınlanmaya çalışma sürecinden de aydınlanma sürecinden de geçiyor gibi. Ama aynı zamanda da size duygusal ve romantik bir teklifle aslında bir noktada atılım yapmayı düşünen fakat bunu yine nasıl olur, olur mu, olmaz mı, olmalı mı, doğru zaman mı derken bütün farklı perspektiflerden bakıp değerlendirmek isteyen, dolayısıyla şu anda kendisini durağan bir pozisyona almış bir kişi var karşınızda arkadaşlar. Ama özellikle ben burada hata yaptıysa hatasını, ne kadar değerli olduğunuz ya da aslında size karşı bir şeyler hissiyatı olduğu konusuyla ilgili böyle bir değişimden, bir uyanıştan sanki geçtiğini düşünüyorum karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Hemen bakalım. Belki de az önce dedim ya, size karşı belki de bir şeyler hissetmeyi zaten hiç hesaplamamıştı, hiç düşünmemişti. Yani bunu birazcık açıkçası arkadaşlar kadersel mi diyeyim, sihirli mi diyeyim, böyle bir enerjiyle sanki belki de hiç kendisi de beklemiyordu size karşı hissiyatı. Anlatabiliyor muyum? Size karşı hissiyatının gelişmesi. Belki de hiç onun tipi değilsiniz, belki de hiç işte arkadaşıydınız ama bu gözle size bakmıyordu gibi gibi gibi. Birazcık böyle sanki sihirli enerjiler etkili gibi gözüküyor. Karşınızdaki kişinin sizinle ya da bu kişinin belki de size bunları hissetmeye başlaması mucizeydi, hatasını kabul etmesi şeklinde. Böyle bir sihir, böyle bir mucize var sanki bu işin içerisinde sevgili arkadaşlar. Diğer destemizden bakalım. Ama aynı zamanda kendisi de şöyle düşünüyor olabilir. Bizim aramızın olması artık mucizelere kaldı. Bakanlar da olabilir arkadaşlar. Evet bakın. Dünyada olmak ama dünyanın bir parçası olmamak. Şimdi bu kişinin siz aslında onunlasınız ama birbirinizin hayatında değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani ya da bu kişi sizinle şu anda olmasa bile sanki bir parçanız onda kalmış gibi gözüküyor. Ne sizin hayatınızda tam olarak işte bir sevgili, bir karı, bir koca olarak ne hayatınızda ama sanki parçanız onun içinde gibi arkadaşlar ve bununla ilgili de dediğim gibi böyle bir bakın insan olmayı öğrenme tırnak içerisinde. Yani Bu duygular, bu aşamalar bu kişi için ya da size karşı hissetmesi bunları bu kişi için yepyeni bir şey olabilir. Bir uyanış, aa bir dakika herhalde öyle bir şey var gibilerinden bir süreçten geçiyor olabilir. Ama dediğim gibi birlikte belki değilsiniz ama sanki bir parçanız onunla birlikte şeklinde bir duygusu var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Hani birliktesiniz ama değilsiniz. Birbirinize aitsiniz ama değilsiniz şeklinde bir durum içerisinde karşınızdaki kişi. İkinci kartımıza bakacak olursak Kılıç Altılısı kartıyla Tılsım Şövalyesi kartı. Şimdi bu kişi kimileri ya hayatında somut başlangıçlar yapmak ve ayaklarım yere sağlam bassın şeklinde somut şeylerin peşinden koşmak için olabilir. Ya da kimileri iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili uzaklardan bir teklif gelmiştir. Ya da ne bileyim işte bir iş seyahatine çıkması gerekiyordur. Böyle bir uzaklaşmak isteyen, şu an için uzaklaşması gerektiğini düşünen, çünkü oradaki enerjinin ona bir şeyler vaat ettiğini ya da sağlamlık vaat ettiğini ya da para vaat ettiğini düşünen bir süreçten geçiyor ve şu an için ya da işte ayaklarının yere sağlam basması için sizden uzak durması gerekiyor. En azından şu an için kafasını toparlayana kadar gibi böyle bir güvene doğru, güvenliğe doğru kürek çekmek isteyen, sizden uzaklaşmayı ya da mesafe koymayı tercih eden sanki şu an için bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama dediğim gibi kimilerinin özellikle bu uzaklaşma bir yerden teklif gelmiş olabilir. Ya da zaten bu kişinin kariyeri, okuduğu okul zaten ayrı şehirlerde uzak mesafe ilişkisi yaşamanıza sebep olan bir durum olabilir. Böyle bir mesafesi, uzaklığı var karşınızdaki kişinin. Belki de şu anda ne söylemeliyim, ne söylememeliyim vesaire konusunda tam olarak kafasında bir şey vardıramadığı için yanlış bir şeyler söylememek adına da arkadaşlar sizden uzaklaşmayı tercih ediyor olabilir. Örnek veriyorum. Küsmüşsünüzdür, bayağı bir kavgalı ayrılmışsınızdır. Şimdi bir araya tekrar gelirseniz ne olur? Kavgalı cümleler çıkabilir ağzınızdan, kırıcı cümleler çıkabilir bir karşılıklı birbirinize. Ya da şu an bu kişi size duyguları vardır ama bu duyguları nasıl doğru bir şekilde ifade edeceği konusunda henüz daha böyle çok dikkatli ve temkinli olmak istiyordur. Dolayısıyla böyle bir sözlerine dikkat etmeye çalışan da bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani o hem olumlusuyla hem olumsuzuyla her açıdan bakıyor olabilir. Kimileri dediğim gibi şimdi bir araya gelirsek zaten birbirimize kırıcı sözler söyleriz diye hani buna bir önlem olarak uzak durmayı tercih ediyor olabilir. Kimileri de şu anda duygularını tam açma konusunda hem kendinden hem sizin vereceğiniz tepkiden emin olmadığı için şimdi güzel bir şey söylerim, cesaret edebileceğim mi bakalım, hadi ettim diyelim, ne vaat edebilirim ona. Bütün bunlarla ilgili ağzından bir şey çıkmadan önce uzak durması gerektiğini düşünen bir süreçte karşınızdaki kişi.
Evet. Ama bakın bu kişi size bağımlılık hissediyor ve yani sizin hissiyatınızın karşılığı onda da var ama aynı zamanda bir sınır enerjisi var arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani aslında bir seviye, bir hoşlanma, gerçekten duygusal olarak bir bağ hissediyor bu kişi. Sizin duygularınızın onda karşılığı var ama aynı zamanda da bir sınır var. İşte bu sınır kimileriniz için işte o mecburi sınırlar olabilir, uzak mesafe ilişkisinden olabilir. İşi, parası yurt dışında ya da şehir dışında uzak mesafede olduğu için ama böyle bir uzak bir durum var. Uzaklaşması gerektiğini düşünen, şu an uzak durmak isteyen bir hali var karşınızdaki kişinin. Üçüncü kartımızda kılıç altılısının yanında kılıç beşlisi, bir de yanında kupa sekizlisi var arkadaşlar. Ve kupa dokuzlusunun çaprazında. Şimdi karşınızdaki kişi şu anda bir ego, anlatabiliyor muyum? Böyle bir kendi zevki, eğlenmek, yemek, içmek, gezmek, tozmak, ilişkiyi böyle bir sabote eden enerjiler içerisinde. Ve belki de zaten bu kişinin genel karakteristik özelliği de olabilir kiminize göre. Hatta o yüzden belki de size karşı bir şeyler hissetmesi gerektiğini mucize olarak olmuş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bir dakika ya, ben niye bir şey hissediyorum ki şeklinde hissetmiş olabilir. Ama genel itibariyle benim mutluluğum, benim işte bakın böyle bir kumar masasında böyle bir ilişkiyi sabote eden enerjiler içerisinde. Aslında bu kişinin sizinle ilgili güzel duaları ve dilekleri var. Ama şu anda bu duaları ve dilekleri gerçekleştirmekten ziyade tam tersi bunu sabote eden ya da bunu gerçekleştirmek için adım atmayan, bencil, egosentrik bir yapısı var sanki karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Rahatına düşkün olabilir kimileri. Evet. Şu anda ilişkiyle ilgili mola vermiş vaziyette tırnak içerisinde karşınızdaki kişi. Zaten hiç başlamadıysa ilişkiniz zaten bununla ilgili hani bir adım atmayarak mesafeyi koruyan, mola pozisyonunda hala devam eden ya da zaten ilişkiniz başladı ve bittiyse de şu an için molada olan ama aslında sizinle ilgili güzel dilekleri olan bir enerjisi var ama bunu da egoyla sabote eden bir enerjisi var arkadaşlar. Mola vermiş vaziyette şu anda. 9'a 9. Özellikle kendi mutluluğu açısından bu molayı vermiş gibi gözüküyor.
Bu ilişkiyle ilgili bütün potansiyeli tartıp biçmeye çalışan bir durumdan geçiyor olabilir bu süre zarfında arkadaşlar. Bu mola sürecinde. Yani bir şeylere kendine göre iç dünyasında ışık tutmak adına, bir şeyleri kendine göre iç dünyasında aynı zamanda da anlamlandırmak adına arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi bakın bir uyanış vesaire sürecinden geçiyor demiştim. Ama bir sebepten dolayı böyle bir ego yapan, adım atma konusunda işte kendisini geri tutan ve kendi mutluluğu konusuyla ilgili mola vermesi gerektiğini düşünen ve bazı şeyleri bilinç düzeyine çıkarmaya, ışık tutmaya çalışan bir süreçten geçiyor kendine göre karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bu ilişkinin potansiyeli nedir? Nereye varabilir? Ama potansiyeli değerlendirmekten ziyade şu anda mola vermiş vaziyette aklınızdaki kişi. Dördüncü kartımızda da zaten dedim kupa 9'un yanında bakın kupa 8'li var ve mola kartı çıkmıştı az önce hatırlarsanız. Şu anda karşınızdaki kişi hayatında yeni sayfalar, yeni döngüler açmak için uzaklaşmak, duygusal olarak kendisini geri çekmek istiyor arkadaşlar. Bakın bu duygusal olarak yani uzaklaşma isteği, yeni sayfalar, yeni döngüler, belki az önce söylediğim gibi kariyeriyle ilgili başka yerlerde ya da okuma hayatıyla ilgili fırsatlar çıkmış olabilir. Bunları değerlendirmek şu anda istiyor olabilir ilişkiden ziyade. Ama genel itibariyle şu an için bu kanallarda biliyorsunuz kanallarımda kıvırma, evirme, çevirme yok. Olabildiğince varsa tabii ki olumluya yormaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani acaba olabilir mi vesaire ama kartlar çok zorluyorsa da benim de ah sana koşarak geliyor dememe gerek yok. Yanılıyor da olabilirim. Belki diğer arkadaşlarımız haklı ama benim açılımda şu anda karşınızdaki kişi sizden uzaklaşmayı isteyen, tercih eden bir hali var. İşte dediğim gibi belki de başka mecburi hayallerinin de peşinden koştuğu için olabilir arkadaşlar. İş, para, eğitim, kariyer. Evet. Karmaşık bir dünyası var bu kişinin. Karmaşık bir ruh hali var sizinle ilgili arkadaşlar. Ve açıkçası sizden uzak durmak aslında onun içinde cesaret isteyen bir enerji ama bunu gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyor. Bakın dünyayı düşleyerek var edin. Bu kişinin, tekrar diyorum arkadaşlar bakın, cesaretle de adım atması gerektiğini düşündüğü kimilerinin iş, para, eğitim, kariyerle ilgili belki de fırsatlar çıktı karşısına ve bunları değerlendirmek istiyor olabilir. Bir yandan da ruh hali karmaşıkken, yani bir yandan sizi isterken bir yandan o fırsatı da değerlendirmek istiyor olabilir. Ya da duygusal olarak zaten olmayacağınızı, birlikte olamayacağınızı düşünüyorsa da Başka yerlerde onun için aslında cesaret edecek bir cesaret gösterisi olarak kapıdan çıkmayı, başka yere doğru gitmeyi de şu an için istiyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani sizi geride bırakmak, sizinle ilgili yeni sayfalar, yeni döngüler açmaktansa başka yerlerde açmak belki onun için de cesaret isteyen bir şey ama sanki şu an için bunu uyguluyor gibi gözüküyor. Karşı gitme cesaretini ya da işte aradaki mesafeyi koruma cesaretini gösteriyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişi. Sondan bir önceki kartımız Değnek Kraliçesi kartıyla Değnek Şövalyesi kartı. Bakın bu kişi çok tutkulu, coşkulu ve arzulu. Ve şu anda ister başka flörtöz enerjilerle ilgili olsun, ister hayatındaki başka tutkuların peşinden gitmekle ilgili olsun. Öyle bir enerjisi var şu anda karşınızdaki kişide. Yani gelip geçici şeylerin peşinden koşuyor olabilir. Sırf heves etti diye, sırf onu ciddi bir şeye bağlamıyor diye, ayran gönüllü olabilir. Ama bu tarz böyle bir enerjinin peşinden koşuyor sanki karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet. O da doğru, bu da doğru. Bakın bir yanda başka tutkuları, hırsları, arzuları ya da işte ne bileyim günübirlik ilişki yaşama isteği. Ama sonra da diyor ki bir yandan da o var. Yani siz varsınız. Dolayısıyla böyle bir gelgitli, tutkulu, böyle bir inişli çıkışlı, her şeye heves eden ama belki de her şeyden aynı anda vazgeçebilen, bir yere bir şeye bağlanmayan bir enerjisi var şu anda karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yandan kariyeri bir gün çok cazip geliyor, atıyorum. Bir yandan bir gün siz. Bir yandan işte başka partner adaylarıyla günübirlik ilişkiler, bir yandan siz. Her şey aynı anda cazip geliyor. Her şeyden aynı anda soğuyabilen, her şeyi aynı anda tutku hissedebilen böyle bir heyecanlı, hızlı bir enerjisi var arkadaşlar. Bir şeylerin peşinden koşuyor daha doğrusu. Bu tarz enerjilerin. Kendine göre bakın evrenin zekası sizin içinde. Şimdi diyor ki o da doğru, bu da doğru. O da cazip, bu da cazip. Peki hangisini yapmalıyım? Hangisi? Bütün bunlarla ilgili işte bir aslında kafasını toparlamaya çalışan, aslında bir arayış içerisinde, aslında hayatında, özellikle aşk hayatında bir anlam arayışı, bir zeka çerçevesinde, mantık çerçevesinde bir şeyleri görebilmeye çalışan bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi. Ama şu anda bütün yanıtlar sanki ona cazip geliyor. Bütün şeyler heveslerini harekete geçirebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Tek bir noktada sabit durabilen bir hali yok gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin.
Son kartımızda da kılıç dokuzu kartıyla kılıç ası kartı. Bakın bu kişinin sizinle ilgili geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler gibi bir psikolojisi var. Ve bu psikolojiden, korku enerjisinden çıkıp zafer dolu yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor aslında baktığımız zaman arkadaşlar. Ama sizle ama sizsiz bakın. Diyor ki bu ruh halinden kurtulmalıyım ve hayatımda yeni bir başlangıç yapmalıyım. Şu halde kalmak istemiyorum gibi bir enerjisi var. Bakalım. Evet. Tatlı ödüller alacaksın kartı. Bu tatlı ödüller burada işte şu kılıç dokuzlusundan çıkabilsem, hayatımda yepyeni, zafer dolu bir başlangıç yapabilsem. Yani bu ruh halinden çıkmak bile pişmanlığı varsa size dair o pişmanlıktan üstünden atabilmek ya da sizinle ilgili korkuları varsa ve bu korkular size gelmesini engelliyorsa, bağlanma korkusu vesaire, bunları üstüne atıp aşkın, sevginin ödüllerini alabilmek. Ama bir şekilde dediğim gibi ama sizle ama sizsiz arkadaşlar. Öncelikle bu kılıç dokuzlusundan, psikolojisinden kurtulma enerjisiyle ödüllendirilmek isteyen tabiri caizse evren tarafından bir hali var karşınızdaki kişinin. Hatırlıyorum kartı. Bakın geçmişiniz varsa size yaptığı hataları hatırlıyor olabilir. Bakın bu da başı öne eğik, bu da başı öne eğik farkındaysanız. Ve bununla ilgili tamam olan oldu vesaire gibi kendini affetmeye çalışan bir hali olabilir. Bir şekilde kader buymuş, anlatabiliyor muyum? Ya da ne bileyim kadere karşı koyarak, bana bu ruh halini hissettiren enerjiye karşı koyarak kendi kaderimi, kendi yazgımı yazmak istiyorum diye olabilir. Böyle bir yeni başlangıç yapmak isteyen, öncelikle kendisini bu kılıç dokuzu enerjisinden çıkarmak isteyen bir hali var aklınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.